Efendim hepinize merhabalar, ben Oyun Kontrol. Bugün sizlerle birlikte Forest Ranger Service oynayacağız. Oyun çok da eski değil. İsterseniz sizler de gidip oynayabilirsiniz. Ben linkini aşağıya bırakacağım. Yani oyuna ben oynarken baktınız, beğendiniz, durdurup gidip kendinize oynayabilirsiniz. Yani illaki böyle ya da vazgeçtim, siz benden izleyin. Şimdi ben bir ses kontrol yapacağım. Save settings. New game. The Forest Ranger Service series are based on real life events and personal accounts of... Aa, gerçeğe dayalı bir oyunmuş. The narrative has been altered. Okay. Bir okuyayım ya. Binden fazla dedi. Kaçık haber, şey, kayıp haberleri falan filan oluyormuş bu dağda falan filan dedi. It was time to get serious about career. Tamam. Orman koruma muhafaza görevini almışız. Okay. Shift'le koşabiliyorum. Çimenlere bayıldım. Bayıldım. Yalnız ben şöyle bir şey keşfettim. Sağ sol yaparken daha hızlı koşuyorum ben nedense. Ne? What's happening?
Hey there, night crawlers. You're locked in with Station five, where the news takes a walk on the wild side.
With Station five.
I'm your man in the shadows, Mike Stone. Have you guys heard about these missing hikers all over our national parks? This isn't something you hear about anymore, but check out these stats. According to the latest data from the National Park Service, around one thousand to twenty-five hundred people go missing in national parks and forests each year.
Adam şeyden bahsediyor. Daha önce kaybolmuş e, gezicilerden bahsediyor. bin ila iki bin beş yüz kişi kaybolmuş bu ormanda. Yılda daha doğrusu. Yılda bin iki yüz.
Death Valley, Yellowstone, Cascades, uh, all kinds of reports of missing people.
Ya bu bölgelerde daha çok kaybolma haberleri geliyormuş.
The numbers are massive. I've got a few examples here. One hiker found after days in the woods, couldn't recall basic details about their hike or how they got lost. Now, folks, these aren't isolated incidents. Another displayed signs of uh, acute paranoia, uh, claiming they were being watched by um,
Buraya girmem mi gerekiyor? Ta, oyunda birkaç şey var. Mesela ben sağ tarafa durdum. Bizi sola durmuşum gibi gösterdi.
Şimdi kamera bizi neden burada gösteriyor? Sanki uzaktan biri bizi izliyor mu acaba?
Evening. What can I get you?
Just grabbing some supplies. I am new ranger. Çok pardon, şey. Birkaç malzeme alacağım. Ben buradaki yeni muhafızım dedik.
Another one, huh?
Ha, yeni bir tane mi diyor?
You guys are a dime a dozen.
Bu ne demek oluyor? Sizden diyor düzinelerce buraya geliyor dedi.
There's a new guy here just about every other month.
Her ay yeni bir kişi geliyormuş buraya.
Some people just don't last out in the woods. It can get a bit creepy, you know.
Ormanda fazla kalamıyormuş bazıları. Biraz korkutucu değil mi dedi. Sen daha korkutucusun. Hey you. Aldık mı şu an bir şeyler, anlamadım ben. Açalım abi. Okey. Anlamadım.
Recent reports from these search and rescue teams highlight a puzzling trend. A significant number of those who are located after going missing in the wild often exhibit strange mental conditions. We're talking about disorientation, uh, memory loss, and in some cases, ha, bizarre behavior uh, that leaves rescuers and medical professionals baffled. But some of these disappearances just don't make any sense. You got experienced hikers, um, forest workers, lumberjacks, and even rangers.
Ben o köprüyü daha önce geçmedim mi? Ha, belki aynı şeyleri kullanmıştır.
Just about five percent of these missing people are never found.
Özür diliyorum.
Um, they just go missing without any trace. They search for these people for weeks, and they find absolutely nothing. Now, that's a staggering figure, and it's got us wondering what exactly is happening out there in the wilderness. What if I told you there's a secret experiment going on?
It's interesting now. Şuna bak ya, litresi bir dolar bile değil. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. E, yine aynı yerdeyiz. The same place.
Görünüşe göre kayıp bir şeyleri arıyor gibisin. Ne oldu lan? Merhaba Kings.
New ranger, huh? They come and go like the wind. Whispering pines play tricks, you'll find.
Yeni koruyucu dedi. Rüzgar gibi gelip gidiyorsunuz dedi. Ee, ağaçların ıslık çalması gibi dedi. Sen bir şey keşfedeceksin diyor ama I think I am lost. Can you help me out with some direction? Sanırım kayboldum. Bana yön tarif edebilir misin?
Lost a hiker recently. Vanished in the woods, swallowed whole.
Ya sen kimsin ve neden böyle konuşuyorsun oğlum yani?
Happens more than you'd ever.
Adamla yön tarif edebilir misiniz diyoruz. Çoğu zaten burada kaybolur. Ee, ormanda yok olmalar, işte tamamen e, swallowed ne demekse işte. Uzun zamandır diyor hep bu şeyler diyor olur diyor. Yüzler değişiyor ama diyor anlatan hikaye hep aynı diyor. Ormanda bir şeyler var diyor. Garip bir şeyler.
Good luck, Ranger. The forest's a maze. It knows who stays and who decays.
İyi şanslar evlat dedi. Ee, orman bir maze. Ne demekti? Maze. Ulan Türkçesini unuttum. Labirent. He, la, e, orman bir labirent gibi, gibidir dedi. Orada kimin kalacağına kendisi karar verirmiş. Sağ ol kardeş. Sen de mi burada kayboldun peki? Olmazsa sen de gel beraber çıkalım kardeşim. Ben de şuradan bir şey alabilir miyim? Okey. Ya korku filmlerini de ben bak o şekilde pek sevmiyorum. Yani adama geliyorsun abi merhaba işte biz şuraya gideceğiz buraya gideceğiz falan filan. Kardeşim oraya gitmeyin bak şöyle.
You know, the voices in my head are getting louder.
Neden yani bana nedenini anlatsana. Ya işte söyleyemem.
It's night. They're whispering your name. Buckle up. <laughs> There's this hiker. When the search and rescue teams finally found him, it was a scene. <laughs> The hiker, emaciated and ragged, had resorted to desperate measures. The evidence of his ordeal in the mutilated flesh of his own fingers, usually gnawed in a desperate bid for sustenance.
Oh my god.
Wow! This sucker, he, he ate his own fingers. <laughs> Must have been out of his mind. It's your turn.
Şimdi radyodaki adam da bizden bahsediyor tamam mı? Bak diyor bu da kayboldu diyor. Aynı yerdeyim ya. Ben bir döngünün içerisindeyim. Şu an loop'a girdim.
Neyse radyodaki adam dedi ki bak dedi bu da dedi şu an kayboldu dedi. Şu an parmaklarını kemiriyordur um, a, eminim dedi. Buradan çıkmaya çalışıyor falan diyor. Okey. Lan yeter lan. Tamam olmuyormuş. <laughs> Hatırladığım kadarıyla önceden kırmızı ışık yoktu. Aa bu arabayla çarptığım eleman.
In shadows deep, where trees entwine, a mystery unfolds, a tale malign. Through tangled woods, where whispers soar, lost are hikers, seen no more.
Ee, karanlık geceler diyor. Ağaçların bulunduğu yerde böyle bir masalımsı bir şekilde konuşuyor eleman. Diyor ki Lost are hikers seen no more. Daha ön, e, kayıp olan gezginler bir daha hiç bulunamadı. Tamam.
Answer the call on the forest breeze. Each ring, a step closer, unravel the twine. Find the hikers lost, where the shadows align.
Sen neden şiirsel konuşuyorsun ki ben anlamadım. Kayıp olanları bulmak. Where the shadows align. Karanlığın gör- görüldüğü yer. Daha doğrusu.
Well, are you gonna pick it up?
Hello?
Kimsiniz? V K. Oy. Oğlum çok güzel lan.
Um, anyone there?
Where, where, where are you? Ha, okay.
Tower six.
Kule altı, do you read me? Over. Evet.
So, how was your first night?
İlk gecen nasıldı? Ee, çok ilginçti. Bir kabus gördüm.
That's my bad. Um, didn't tell you creepy stories on your first day.
Üzgünüm. Ha, ilk gününde sana bu e, korkutucu hikayeleri anlatmak istemedim. So that was made up, right? Yani bu oldu mu?
Actually, no. One of the guys overheard it down at the station.
Aslında hayır. One guy over.
Pretty weird, right?
Pekala, şimdi ben anladığım kadarıyla e, anlatayım. O telefon, telefon diyorum, radyoda konuştuğumuz kadın bize e, sana anlatmamalıydım dedi. E, şey diyor yani bir hikaye anlatmış bize daha önce. Biz işe ilk girdiğimizde bir hikaye anlatmış. Dedi ki işte şöyle böyle bir adam oluyormuş falan filan. Ama anlattığı hikayeyi aslında biz yaşıyoruz. Ve biz kabus gördüğümüzü söylüyoruz kadına böyle böyle. Kadına diyor ki ha ne kadar ilginç diyor. Çünkü aynısını diyor orada daha önceden çalışıp da giden birisi daha anlatmıştı diyor. Daha sonra biz de diyoruz ki hani biz gerçekten rüya mı gördük yoksa biz bu olayı yaşadık mı? Ve olay da şöyle bir şey, yani anlatan elemanın yazısı geçiyor. Yani o sonunda geçen yazı aslında o anlatan adam diyor ki köpeğimle birlikte e, yürüyüşe çıkmıştık. Bir patikadan gidiyorduk diyor. Köpeğim birden kayboldu. Ben de onu aramaya çıktım. Ararken diyor kırmızı e, giysi giymiş bir adam gördüm diyor. Ona merhaba dedim diyor. Bir cevap vermedi. Yanına yaklaşıp yüzüne baktığımda ise bir anda yok oldu diyor. Daha sonra o yoldan tekrardan geri dönerek işte kulübeye geri dönmeye çalışmış. O anda da diyor kulübenin önünde e, geyik kemikleri bulmuş. Ve diyor o dakikadan sonra bir daha diyor hiç o yoldan yürümedim diyor. Böyle de bitti oyun. Ben pek anlayamadım, kavrayamadım olay nedir bilmem ne. Orada bir döngü mü var? O adamda mı bir sıkıntı var? Ama sürekli bu civarlarda insanlar kayboluyormuş. Ve de bilmiyorum fark ettiniz mi? Kadınla ne zaman konuşsak veya da radyoyu dinlerken sürekli bir cızırtı gelip gidiyor. Sanki insanlar hiç kaybolmuyormuş da hep orada kalıyormuşuz gibi geldi bana. Yani kadınla konuşuruz ama bir gün sonra da sanki biz yok olacağız gibi. Hani bu benim yorumum. Hikayeyi ben biliyorum, ben şöyle bir şey anladım diyen varsa yorumlara yazabilir. Bu sayede diğerlerini de aydınlatmış oluruz diyorum efendim. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşçakalın.